Bilim dünyası yaklaşık 200 yıldır çoğu zaman ateizme dayanak yapılan materyalist felsefenin etkisi altında. Bu süreçte dinden uzaklaşan, yaratıcısıyla bağını zayıflatan ve evrimi tek geçerli açıklama olarak kabul eden nesiller yetişti. İşte biz bilimin ışığında yaratılışı konuşmak ve bu gidişatı sorgulamak için yıllardır aynı çatı altında buluşuyoruz. Ve bugüne kadar 8 uluslararası kongre gerçekleştirdik. 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 ve 2024. Peki, bitti mi? Hayır. Ve şimdi 20-21 Kasım tarihlerinde 9. kez bir araya geliyoruz. Bu kongre artık sadece programı olan bir toplantı değil. Her yıl üzerine koyarak devam eden, katılımcı sayısı ve içeriği genişleyen, bilimsel zeminde yürüyen geleneksel bir buluşmaya dönüştü. Ne var bu kongrede derseniz de neler yok ki? Okul öncesi eğitimi, muhasebe, biyoloji, tarımsal biyoteknoloji, biyoloji eğitimi, kamu yönetimi, temel eğitim, kimya, matematik eğitimi, inşaat mühendisliği, moleküler biyoloji ve genetik, eğitim bilimleri, botanik, gıda mühendisliği, fizik, eczacılık, matematik, ilahiyat, veterinerlik, orman endüstri, gastronomi, elektrik elektronik mühendisliği, tıp fakültesi, fizyoloji, simeroloji, Türk dili ve edebiyatı, iktisadi ve idari bilimleri, yazılım mühendisliği, makine mühendisliği, felsefe ve din bilimleri, teknoloji, patoloji, psikoloji. Kısacası kongrelerde sunduğunuz bu içeriklerle beraber sürekliliği olan, kurumsallaşan ve her seferinde daha fazla ses getiren bir ilmi organizasyon haline geldik. Kongre salonunda anlatılanlar sadece bu salonda mı kalıyor? Tabii ki de hayır. Kalmasın diye bir şeyler yapıyoruz. Evet, orada paylaşılan sunumları, söyleşileri, dikkat çeken bölümleri alıp yeniden düzenliyor, dijital ortama taşıyoruz. Peki nasıl? İşte bu YouTube kanalımız. Evet, sadece kongre günlerinde görünür olup sonra kaybolmadık. Ürettiğimiz içerikleri YouTube'a taşıdık ve orada da ciddi bir topluluk oluşturduk. Bugün 73 bin aşkın abonesi, 280'den fazla videosu ve toplamda 13 milyonun üzerinde izlenmesi olan bir kanaldan söz ediyoruz. Yüklediğimiz videolardan bazısı tek başına 827 bine, bazısı 550 bine, bazısı 470 bine, bazısı 430 bine, 420 bin, 410 bin diye uzayıp gidiyor.
Evet, milyonlara yaklaşan izlenmelere ulaştı. Yani insanlar bu konuları izliyor, merak ediyor, takip ediyor. Bunu şöyle düşünün. Ortalama 50 bin kişilik bir futbol stadyumunu dolduruyorsunuz. Sonra bir daha dolduruyorsunuz. Sonra bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha. Bizim YouTube'daki toplam izlenmemiz o stadı 250'den fazla kez doldurmakla aynı etkiyi yapıyor. Yani bir kez anlattığımız bir konu dijitalde yüzlerce stat dolusu insan tarafından yeniden izleniyor. Tamam, bitti mi dersiniz? Elbette ki hayır. Bilgiyi sadece yetişkinlere anlatıp bırakmadık. Aynı doğrultuda çocuklar için de ayrı bir alan kurduk. Mucize Avcıları. Kısa, rengarenk ve öğretici çizgi filmlerle yaratılışın izlerini çocukların anlayacağı dile çevirdik. Şu anda bu kanalın 18 binden fazla abonesi, 70'in üzerinde videosu ve 700 bini geçen izlenmesi var. Yani sadece büyükler değil, ekran başındaki çocuklar da bu kuşu kim tasarladı, arılar niye böyle harika petek yapıyor gibi soruların cevabını bizden dinliyor. Kısacası kongrede başlayan ilmi birikim YouTube'da yaşayan bir kütüphaneye dönüştü. İsteyen istediği zaman açıp izleyebiliyor. Bu çalışmaların en somut ürünlerinden birisi de Bilimler Işığında Yaratılış Dergisi. Evet, Bilimler Işığında Yaratılış Derneği tarafından yayımlanan dergi yayın hayatına Aralık 2023'te başladı. 2024'ten itibaren ise yılda iki kere olmak kaydıyla Haziran ve Aralık ayında çıkıyor. Kongrelerde üretilen bilgiyi kalıcı ve atıf verilebilir bir zemine taşıyoruz. Alanında yazmak, üretmek ve paylaşmak isteyenlere bilimsel bir platform sunarken derginin ulusal ve uluslararası dizinlerde taranması için de başvurular yaptık. Ve şimdi yepyeni bir safhaya geçiyoruz. Bilimsel kavramların yeniden ve anlaşılır biçimde hazırlandığı Tikipedia.org ve Tikipedia.com projeleriyle bilgiyi herkes için erişilir kılıyoruz. Bunun ne önemi var? Zaten onlarca site var diye sorabilirsiniz. Ama en basitinden elinize bir ChatGPT alıp ilk insan nasıl oluştu diye sorarsanız işte böyle cevap verecektir. Bir anda ortaya çıkan ilk insan yoktu. Çok uzun bir evrim zinciri var. Sıfırdan bir gün ilk insan doğdu. Ondan önce de insan yoktu. Öyle mi? Bilimsel olarak işler böyle yürümüyor. Türler yavaş ve küçük değişimlerle dönüşüyor. Bu uzun zincir boyunca küçük genetik değişiklikler, doğal seçilim ve çevresel baskılar bizim insan dediğimiz formu şekillendiriyor. İşte görüyorsunuz. Peki bu ChatGPT kaynakları nereden ve nasıl alıyor diye sorarsanız işte buradan. Evet, evrim ağacı ve Wikipedia tarzı evrimi ve ateizmi destekleyen yerlerden alıyor. İşte biz buralara alternatif olsun diye bunun için iki yeni platformu hayata geçiriyoruz. Tikipedia.org ve Tikipedia.com. Bu sitelerde bilimsel kavramlar Türkçe, sade ve görsel destekli biçimde yeniden yazılıyor. Her başlıkta net tanımlar, kısa özetler, örnekler ve en önemlisi ise gerçeği veriyoruz. Öğrenciden öğretmene, meraklıdan uzmana kadar herkes arama yaparak kavram sayfalarına ulaşabiliyor. Konu akışlarını adım adım takip edebiliyor. Kısacası kongrelerde sunduğunuz bu içerikler sadece bir gün değil, dijitalde yaşayan kaynaklara dönüşüyor.